Ey alemlerin Rabbi! Ey seven, sevdiren ve sevindiren! Ey rahmetin sonsuz kaynağı! Ey gönüllerin mutlak hakimi! Ey zatını hamd ile aziz olduğum! Ey zatını hamdden aciz olduğum! Ben layıkıyla övemem seni. Sen övdüğün gibisin kendini. Seni layıkıyla ancak sen tanırsın. Seni layıkıyla ancak sen översin. Hamdim sana mahsustur. Senam sanadır. Umudum, korkum ve sevdam sanadır. Özümü sana çevirdim. Sana tutundum. Elimi sana açtım. Gönlümü sana sundum. Lütfuna geldim. Yarım bırakılmış bir düş gibiyim. Yardan da serden de geçemiyorum. Ey kalpleri evirip çeviren, ey gönüller sahibi! Yaraları saran, dağılanı toplayan sensin. Ey vedud olan Allah'ım! Hem seven hem de sevilmeyi dileyensin. Ey sevginin sonsuz kaynağı! Biz var ettiğini severiz. Sen sevince var edersin. O sonsuz hazinenden bizim için de bir sevgi var et. O sonsuz sevgi selinin içine bizi de kat. Sev bizi. Sen seversen sevdirirsin. Sevdir bizi. Sevdiğini cennetinle sevindirirsin. Sevindir bizi. Varsın Allah'ım, birsin. Bütün mevcudat birliğinin şahidi. İnanmışız her ne ki tek, o yaratandır. Biliriz ki her ne ki çift, o yaratılandır. Her şey sana muhtaç. Hiçbir şeye muhtaç değilsin sen. Ehatsın, vahitsin, sametsin sen. Allah'ım, yalnız senden yardım diler, yalnız sana kulluk ederiz. Seni sığınak, barınak, tutamak bilir, ya Allah deriz. Şeytandan sana sığınır, euzu billah deriz. Her işe seninle başlar, Bismillah deriz. Nimet verdiğinde gönülden şükrederiz. Versen de, alsan da elhamdülillah deriz. Hayran kaldığımızda maşallah, pişman olduğumuzda estağfirullah deriz. Sevindiğimizde Allahu Ekber, üzüldüğümüzde inna lillah deriz. Canımız sıkıldığında fesubhanallah, zafer kazandığımızda nasrun minallah, rızık kazandığımızda er rızku alallah deriz. Bir işi arzu ettiğimizde inşallah, bir işi başardığımızda biiznillah deriz. Güçlük karşısında la havle ve la kuvvete illa billah, söz verdiğimizde vallah ve billah deriz.
Ben kulum, sen Allah'sın. Ben isteyenim, sen verensin. Ben susayanım, sen su verensin. Ben kendine yetmeyen, sen her şeye yetensin. Ben beni bilmeyen, sen beni benden iyi bilensin. Ben bende olmayan, sen şah damarımdan yakın olansın. Kul kulca ister, sen Allah'ça verirsin. Halim arzu halimdir, duruşum duam. İmanı olanın imkanı tükenmez Allah'ım. İmandan ve Kur'an'dan ayırma. Kur'an'dan mahrum kalana ışık erişmez. Kitaba uyanlardan kıl, kitabına uyduranlardan kılma. Kur'an'ı bizden razı, bizi Kur'an'dan razı kıl. Hesap gününde Kur'an'ı şahit kıl bize. Kur'an'ı bize aç, bize Kur'an'ı aç. Susuz yüreklere vahyi ellerimizle saç. İnsanlık zaman çölünde bu suya muhtaç. Allah'ım imanımı gayretsiz, sadakatimi mesnetsiz bırakma Allah'ım. Mizacımı fıtratsız, ahlakımı nezaketsiz bırakma. Hayatımı muhabbetsiz, ahiretimi cennetsiz bırakma Allah'ım. İmanımı aklımın elinde esir etme. Aklımı hissiyatımın elinde rezil etme. Hissiyatımı şehvetimin elinde zelil etme. Hasetten, fesattan, kesattan ve nifaktan, fısıktan ve fücurdan sana sığınırım Allah'ım. İftiradan, cimrilikten ve kincilikten yalnız sana sığınırım. Benliğimin yaktığı ateşte yakma beni. Beni nefsime kul etme, kul et nefsimi sana. Bir lahza dahi bana bırakma beni. Sen bana yetersin, yetmem ben bana. Bilmediğimi bildir, görmediğimi göster. Sen bildirmezsen bilemem, göremem göstermezsen. Gönlüme huzur, gözlerime nur, dizime derman ver. Sen ki ol deyince olur, olmaz ol demezsen. Canana can, cana canan, kalbe ferman ver. Al işte ellerim, uzattım sana. Ne olur bırakma beni bana. Sen bana yetersin, yetmem ben bana. Allah'ım ellerimi bırakma. Allah'ım bırakma bizi. Tut elimizi. Amin. Cumamız mübarek olsun.